Bir milletvekili adına Engin Altay, Sinop Milletvekili.
Sayın Başkan, Sayın Milletvekilleri, Genel Kurulu saygıyla selamlıyorum. Avrupa Birliği İşleri Komisyonu Kuruluş Kanun teklifiyle ilgili düşüncelerimi aktarmadan önce bugün parlamentoda dün Sinop'ta yaşanan olaylarla ilgili yapılan kimi değerlendirmeler hakkında genel kurula doğru bilgi nakletmek ve düşüncelerimi paylaşmak istiyorum. Sayın milletvekilleri, demokrasi tepki rejimidir. Protesto demokrasilerdeki en meşru haldir. Ancak bununla beraber şiddetin hangi gerekçeyle olursa olsun her türlüsüne her zaman karşı olduğumuzun da bilinmesini isterim. Dün Sinop'ta kimi gençlerin, daha ziyade de gençlerin bazı milletvekillerimizi, Sinop'a gelen bazı milletvekillerimizi terör örgütü PKK ile olan ilişkilerinden ya da o PKK'ya bakışlarından dolayı protesto etmeleri demokrasinin gereğidir. Bunda bir sorun yok. Ancak elbette dinleyin, dinleyin, size yazıklar olsun. Size yazıklar olsun. Ancak elbette şiddete, elbette her ne sebeple olursa olsun şiddete her zaman karşıyız.
Sayın Buldan lütfen.
Bunun bilinmesini isterim. Sinop'ta yaşananlar tabii ki üzüntü vericidir. Unutulmamalıdır ki Sinop çok küçük bir kasaba görünümündedir. Yani böyle bir iş yapacaksanız Türkiye'nin bu kadar büyük şehri dururken küçücük Sinop'a gitmeniz bile aslında bir tercih noktasında yanlıştır. Velev ki gidebilirsiniz tabii. Velev ki bugün de olaylar Samsun'da devam ediyor.
Sayın Sakık lütfen. Sonra cevap verirsiniz.
Ancak bir şeyin bilinmesini isterim. Sayın terbiyesiz sensin. Demokraside protesto olur, şiddet olmaz diyorum ben.
Lütfen.
Ne var bunda? Sen bunun aksini söyleyebilir misin? Bir dinle, ne diyeceğimi bir dinle önce.
Sayın Buldan lütfen.
Bir ne diyeceğimi dinle. Terbiyesiz sensin. Şimdi sayın milletvekilleri, bugün hayretler içinde başbakanı dinledim.
Sayın Buldan lütfen.
Başbakan diyor ki Sinop'taki olaylarda MHP'liler ve CHP'liler var. Sayın Başbakan, bu bilgiyi sana kim verdi bilmiyorum. Ama o olaylarda sen adam arıyorsan açsın bana başbakan telefon. AKP Gençlik Kolları'nda il başkanlığı yapmış ve dün olayların en önünde yürüyen insanın ismini başbakana vereceğim. Yine Sinop'un en büyük ilçesinde AKP Gençlik Kolları Başkanlığı yapan ismin adını da başbakana ben vereceğim. Kendisi ararsa vereceğim. Orada bir tane Cumhuriyet Halk Partili de yoktu. Ayıp ediyorsunuz. Arkadaşlarımız da CHP il başkanının orada olduğunu söylemişler. Bu da bir ayıp. Belediye başkanımıza gelince bugün grup başkan vekiliniz, grup başkanınız aynı şeyi söyledi.
Belediye başkanımızın yerel basında, internet medyasında böyle bir demecini bulun, milletvekilliğinden istifa edeceğim. Böyle bir demeci yok. Belediye başkanımız dün, söylemek istemezdim ama Samsun'da eşinin kanser tedavisiyle meşguldü. Ayıp ediyorsunuz. Böyle olmaz. CHP'ye saldırarak, satışarak oralarda kendinize mevzi de bulamazsınız. Şimdi bir şey daha. Dün Twitter'da adeta Sinop Madımak olsun diye herkes elinden geleni yaptı. Herkes. Ve ben de bir tweet attım. Dedim ki Sinoplular Sinop'u Madımak'a benzetenleri ya da öyle olsun isteyenleri utandıracak dedim. Ve ben haklı çıktım. Orada 100-150 gencin büyük kısmı da Samsun'dan gelmiş, getirilmiş gencin gösterdiği reaksiyonu, polisin müdahaledeki yavaş davranışını, gecikmesini CHP'ye bağlayarak ne kazanacaksınız ben anlamıyorum. İddiayla söylüyorum. AKP'de yöneticilik yapan iki ismi başbakana vermeye hazırım. Siz bana bir tane CHP'li gösterin orada. <clears throat> İlaveten size niye vereyim? Arasın başbakan bugün söyledi CHP'liler var orada diye. Başbakan da söylesin isim. Başbakan da söylesin isim. Bir yandan Samsun'da olaylar devam ediyor. Bu önce hükümetin aczini ortaya koyar. Bunun da bilinmesini isterim. Söylediğimin de arkasındayım. Demokrasi tepki rejimidir tabii ki. Ama şiddete karşıyız. Lafımı dinlemeden bana oradan terbiyesiz diyemezsiniz. Sizi de kınıyorum. Saygılar sunarım.
Teşekkür ediyorum.